Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere nefes egzersizlerinden biraz bahsedeceğim. Bu nefes egzersizlerinin önemi daha sonra sistematiğini de açıkladıktan sonra sizlerle birlikte egzersiz programına geçiş yapacağım. Peki nefes egzersizlerine biraz geçecek olursak bunların önemine biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Sağlıklı akciğerlerde karbondioksit ve diğer gazların çıkabilmesi için ve nefes verebilmemiz için bir kasa ihtiyaç duyarız. Bu da vücudumuzda özellikle nefes egzersizlerinde önemli olan bir kas grubu diyafram kasıdır. KOAH, astım gibi solunum rahatsızlıklarında ve içerisinde bulunduğumuz COVID sürecinde de akciğer problemlerinde bu kaslarımızla birlikte egzersiz yaparsak bizim için daha faydalı olur. Neden? Çünkü KOAH ve astım gibi hastalıklarda ve COVID sürecinden sonra akciğer problemlerinde akciğerler genellikle elastikiyetini kaybederler ve gerginliğini azaltırlar. Bu şekilde elastikiyetini kaybettikleri zaman içerisinde bulunan oksijen miktarı azalır ve biz bunu artırmak amaçlı diyafram kasından eğer nefes alırsak akciğerlerin içerisindeki o oksijen miktarını arttırıp bu kasları kuvvetlendirmiş oluruz. Ayrıca eğer bizim akciğer diyafram kasımız zayıfsa vücut bunu kompanse etmek amaçlı boyun, sırt ve göğüs kaslarını kullanır ve bu kasları kullandığımız için nefes egzersizlerinde diğer fiziksel egzersizlerde oksijen salınımını biraz azaltırız akciğer olarak ve bu şekilde de o çekirdek kas dengesini tam olarak sağlayamayacağımız için diyafram kasıyla kesinlikle nefes egzersizi yapmamız bizim için oldukça önemli. Evet, şimdi egzersizimize geçelim. Ben bu egzersize tavuk kanadı diyorum. Birazdan hepimiz uçacağız. Şimdi ellerimizi omuz bölgesine koyduk ve bu şekilde tavuk kanadı yapıyoruz. Daha sonra tekrar aynı şekilde dediğim gibi nefes alıp tavuk kanatları gibi bu şekilde yaparken de hareketler sırasında nefesimizi veriyoruz. Şimdi nefesimizi aldık. Bu nefesimizle verdikten sonra bu hareketimizle 5 tekrarlı yapabiliriz. Evet, şimdi diğer egzersizdeyiz. İki kolumuzu yukarıya doğru kaldıracağız. Kaldırırken nefes alacağız ve sağ sol manevralar yapacağız. Bu manevralar sırasında nefesimizi vereceğiz. Almak yok. İki elimizi şimdi öncelikle önde kenetleyelim. Daha sonra nefes alıyoruz.
Bu şekilde sağ sol manevralar yaparken nefes vererek sağ ve sol akciğerlerimizin hem hareketlenmesi hem de daha fazla nefes çıkışını sağlayabiliyoruz. Bu egzersizleri de 5 tekrarlı yapalım. Evet, şimdi bu egzersizi yaparken biraz çirkin gözükebiliriz. O yüzden kusura bakmayın şimdi. Şimdi nefes alırken nefesimizi tam anlamıyla böyle sanki dışarıya öksürüyormuş gibi çıkartacağız. Püf diye, yani daha fazla ve daha coşkulu bir şekilde çıkartacağız. Şimdi derin bir nefes alıyoruz. Bu şekilde dışarıya doğru çıkarttığımız zaman o içerisindeki emme kuvveti bile gelişecek. Yani daha fazla bir şekilde kasmış olacağız. İçerimizdeki kasları ve tüm oksijeni çıkartmış olacağız. Tekrar nefes alalım. Bu şekilde de hem bunu biraz daha yaptıktan sonra çekirdek kas dengesini de sağlamış olacağız. Fakat bu egzersizi yaparken bayılacak gibi hissedebilirsiniz. O yüzden çok çok dikkatli olun. Bunu sağlıklı bireyler yapmasını öneriyoruz. Eğer herhangi bir probleminiz ve atak geçiriyorsunuz da bu egzersizleri yaparken çok çok dikkat etmelisiniz. Ve böylelikle nefes egzersizleri ciğerlerimizde hava birikimine yardımcı olur. Aynı zamanda kanımızda bulunan oksijen miktarını da artırmaya yardımcı olur ve diyafram kasını da bu şekilde nefes egzersizleriyle kuvvetlendirmiş oluruz. Eğer herhangi bir problem yaşıyorsanız ya da sorularınız varsa yoruma bırakabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım olduğunca. Ve bu arada travma sonrası stres bozukluğu, depresyon ve anksiyete gibi bu hastalıklarda da kullanılan belirli başlı nefes alma teknikleri var. Belki sizler de duymuşsunuzdur. 4x4, square teknik ya da pursed lip solunum. Bunlarla da ilgili video çekebiliriz ilerleyen günlerde de. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, bizimle kalın. Fizyoterapistiniz